Bergam'ız delirtir. Ben seni bir bozacağım zaten, demoralize edeceğim oğlum seni.
Kurallarımı bozamazsın.
Hadi abi.
Senin beni demoralize etmeye gücün yetmez.
Ama delilik bana sökmez. Ben daha deliyim.
Oradan geldiğim için o cümlelerin arkasının boş olduğunu çok net görebiliyorum. İbre dönecek. Çok az kaldı. Çok çok az kaldı.
Bugünkü oyunu kaybederseniz geçtiğimiz haftalardaki gibi telafisi yok. Dokunulmazlık oyunu bugün oynanacak ve akşamına konsey yapacağız. Yarınki oyunu diğer takım kaybederse aynı şeyi diğer takım yapacak ve ikinci aday çıkacak. Ve salı akşamki konseyde iki takımın adayları ortaya çıkacak ve en az oyu olan veda edecek. Belki de 15 gündür oynadıkları en önemli oyun.
Haydi Ersin haydi!
Abi sürekli bana negatif deme ya. Kurban olayım, ben bu takıma bir kere negatiflik vermemişim.
İki takım da bu akşam ada konseyine çıkmak istemiyor.
Tamam, ters akmaz. O üstten öyle görünür de alttan aslında akıntı hep terstedir.
Rüzgarın yanıltıcısı.
Çok önemli bir mücadele seyrediyor.
Ritim kaçtı mı gidiyor. Her seferinde de böyle oluyor. İstemiyorum, bırak ya. Tamam bırak. Bırak abi, tamam gelmeyin. İstemiyorum. Ya istemiyorum ben.
Ne oldu abi, ne söyle? Hayır, sorun ne merak et. Neye itiraz ediyorsunuz?
Bizim de ritim kaçıyor abi. Ya abi burada niye durduruyorsun?
Neye itiraz ediyorsunuz? Neye itiraz ediyorsunuz abi?
Biz şeye itiraz ediyoruz.
Hepiniz oradasınız. Hiçbiriniz ne duyduğunuzu söylemiyorsunuz. Hepiniz ayıp ediyorsunuz. Hepiniz ayıp ediyorsunuz. Her şeyi ispat edeceğim. Bu yapılan en büyük ayıplardan birisini yaptınız. Dominik'te yeni bir ada konseyine hoş geldiniz arkadaşlar. Aranızdan bir kişi bu hafta veda etmek zorunda. Sevgili seyirciler, kimin gidip kimin kalacağını siz karar vereceksiniz.